İlahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'u ziyaret etti. Başkan Özyavuz ile birlikte Harran'da Sakalı Şerif'i, Şerif'in ziyareti açılış programına da katılan ilahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, birçok peygambere ve ev kavimlerine ev sahipliği yapmış olan bu toprakların son derece önemli olduğunu vurguladı.
İlahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'u ziyaret etti. Peygamberler şehri Şanlıurfa, dinler tarihi ve inanç turizmi bakımından bünyesinde büyük bir değeri barındırırken, Harran ilçesinin de bu açıdan son derece önemli bir şehir olduğunun altını çizen Başkan Özyavuz, Çıtlak'ı Harran'da misafir ediyor olmaktan son derece mutlu olduklarını kaydetti. Başkan Özyavuz ve İlahiyatçı yazar Çıtlak, Harran ilçesine bağlı Elbadrani mahallesine geçerek burada Reha Ebu Bekir Camii'nde Sakalı Şerif'in ziyareti açılışı programına katıldı. Peygamber Efendimizin Sakalı Şerif'inin ve pek çok kutsal emanetin ziyareti açıldığı programda Başkan Özyavuz ve İlahiyatçı yazar Çıtlak burada vatandaşlarla bir araya geldi. Salavat-ı Şeriflerle gerçekleştirilen açılış programına Şanlıurfa Merkez Karaköprü İlçe Belediye Başkanı Metin Baydilli de katıldı. Sakalı Şerif'in hafta sonları saat on ile yirmi iki arasında ziyaret edilebileceği bildirilirken, İlahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, Harran'da vatandaşlarla bir araya gelmekten son derece memnuniyet duyduğunu ifade ederek misafirperverliğinden dolayı Başkan Özyavuz'a teşekkür etti.
Ümmetimizin hayır olması için Liva-i Hamd altında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancak-ı şerifi altında haşr-ı cem olmaklığımız için, dualarımızın büyüklerimizin duasına ilhak olması için.
İlahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'u ziyaret etti. Başkan Özyavuz ile birlikte Harran'da Sakalı Şerif'in ziyareti açılış programına katılan ilahiyatçı yazar Çıtlak, birçok peygambere ve kavimlerine ev sahipliği yapmış bu toprakların son derece önemli olduğunu kaydetti.
İlahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'u ziyaret etti. Peygamberler şehri Şanlıurfa dinler tarihi ve inanç turizmi bakımından bünyesinde büyük bir değeri barındırırken, Harran ilçesinin de bu açıdan önemli bir şehir olduğunun altını çizen Başkan Özyavuz, Çıtlak'ı Harran'da misafir ediyor olmaktan büyük mutlu olduklarını kaydetti. Başkan Özyavuz ve ilahiyatçı yazar Çıtlak, Harran ilçesine bağlı Elbadrani mahallesine geçerek burada Reha Ebu Bekir Camii'nde Sakalı Şerif'in ziyareti açılışı programına katıldı.
Peygamber Efendimizin sakalı şerifinin ve çok kutsal emanetin ziyarete açıldığı programda Başkan Özyavuz ve İlahiyatçı yazar Çıtlak burada vatandaşlarla bir araya geldi.
Ruhu için, hasreten
Selavat-ı şeriflerle gerçekleştirilen açılış programına Şanlıurfa Merkez Karaköprü İlçe Belediye Başkanı Metin Baydilli de katıldı. Sakalı Şerif'in hafta sonları saat on ila yirmi iki arasında ziyaret edilebileceği bildirilirken, İlahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, Harran'da vatandaşlarla bir araya gelmekten son derece memnuniyet duyduğunu ifade ederek misafirperverliğinden dolayı Başkan Özyavuz'a teşekkür etti.
İlahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'u ziyaret etti.
İlahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'u ziyaret etti. Peygamberler şehri Şanlıurfa dinler tarihi ve inanç turizmi bakımından bünyesinde büyük bir değeri barındırırken Harran ilçesinin de bu açıdan son derece önemli olduğunun altını çizen Başkan Özyavuz, Çıtlak'ı Harran'da misafir ediyor olmaktan son derece memnun olduklarını kaydetti. Başkan Özyavuz ve İlahiyatçı yazar Çıtlak, Harran ilçesine bağlı Elbadrani mahallesine geçerek burada Reha Ebu Bekir Camisi'nde Sakalı Şerif'in ziyarete açılışının programına katıldı. Peygamber Efendimizin Sakalı Şerif'inin pek çok kutsal emanetin ziyarete açıldığı programda Başkan Özyavuz ve İlahiyatçı yazar Çıtlak burada vatandaşlarla bir araya geldi. Salavat-ı Şeriflerle gerçekleştirilen açılış programına Şanlıurfa Merkez Karaköprü İlçe Belediye Başkanı Metin Baydilli de katıldı. Sakalı Şerif'in hafta sonları saat on ila yirmi iki arasında ziyaret edilebileceğini bildirirken İlahiyatçı yazar Fatih Çıtlak, Harran'da vatandaşlarla bir araya gelmekten son derece memnun olduklarını ifade ederek misafirperverliklerinden dolayı da Başkan Özyavuz'a teşekkür etti.
ruhu için, hasreten ahirete tevdi kıldığımız büyüğümüzün ruhu için, burada amin diyenlerin akrabayı taallukatının ruhu için, nesillerimizin imanla, Kur'an'la, inşallah ezan-ı Muhammedi zevkiyle yaşamaklığı için.